Benim sorum şu şekilde olacak. Ee, arka- arkadaşlarımız yani erkeklerden bahsediyorum. Neden özgüven problemi yaşıyoruz? Çekiniyoruz. Dilediğimiz şeyi bir kıza veya bir insana anlatırken neden çekiniyoruz? Bu kadar.
Ee, insanlar insanları çok eziyor. Gençler gençleri eziyor. Kızlar kızları eziyor. Genç kızlar erkekleri eziyor. Erkekler kızları eziyorlar. Bir ezme mantığı var. İşte bu sevgi ve dostluk, kardeşlik mantığına dönerse o zaman coşkulu bir sevgi anlayışı, coşkulu bir arkadaşlık anlayışı ortaya çıkar. Herkes huzur içinde olur. Yani gençleri muazzam bir açmaza soktular. Bu Mehdiyet'le çözülecek bu açmaz. Bir kilitlenme oldu. Mesela genç kızlar hep alay edilme korkusunda. Gençler alay edilme korkusunda. Ben görüyorum gençleri. Mesela bir kız arkadaşım var. Hemen hanım kıza e, çaktırmadan kendince, sezdirmeden alay edecek bir söz söylüyor. O onu eğer sezemezse onun zaferi olmuş oluyor. Ya bir genç kızdan alay etmek ne demek? Sen mahvetmiş oluyorsun. O güzelliği de mahvediyorsun, kendini de mahvediyorsun. Genç kızdan alay edilir mi? Genç kız yüceltilir. Ona en güzel sözlerle iltifat edilir, teşcih edilir, takdir edilir. Mübarek bir varlık. Niye küçük düşürmeye kalkıyorsun? Yani küçük düşürdüğünde onu mahvedersin, kendini de o yüz misli daha küçük düşürürsün. Böyle bir yanlış kilitlenme sistem var. O yüzden o kilit sistemin içine gidenler adeta bir fırtınaya tutulmuş gibi onun içine savruluyorlar. Bir boğulma sistemi var. Bunu Mehdiyet'in çözeceğini müjde olarak veriyorum. Hadisler onu göstertiyor.